Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan tek bloğun ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve yanımda yine Eymen var. Eymen. Arkadaşlar bir önceki video şu an altı like'da en son baktığımda.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar videolara yirmi like gelirse Eymen direkt yüzünü gösterecek arkadaşlar. Ee, ben en son şuraya e, hayvanlar için bir yer yapmıştım arkadaşlar, hatırlıyorsanız bir önceki bölümden.
Arkadaşlar bu sefer
Ne oluyor lan?
arkadaşlar azalt azaltıyorum like'ı, on beş like.
Arkadaşlar duydunuz, on beş like'a indirdi. Eyvallah bu arada indirim yaptığın için. Ee, arkadaşlar e, ben burayı tamamlamıştım.
Evet.
Bir önceki bölümden şimdi size ufak bir kesit göstereceğim. Arkadaşlar işte burayı tamamladım bir önceki bölümde. Ee, kanka çek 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 hayvanları çek.
Lan Emir niye?
Buraya gelsinler.
E, öbür, öbür hayvan değil.
Vallahi mı?
Öbür mantar inek.
Hayda. Tamam domuz geldi. Domuz çıkmaya çalışıyor. Domuz gir lan şuraya. Tamam domuz okey. Oğlum domuz çıkmaya çalışıyor. Domuz dur lan şurada. Heh. Dur domuzun etrafını saracağım da geri çıkar bu.
Gel. Ya hadi.
Ya kanka çıktılar ya.
Ben o, öb, Emir öbürünü aşağı itiyordun. Ne yapıyorsun?
Kanka ben ne yaptığımı bilmiyorum ya. Oğlum hiç taş çıkmıyor lan.
Lan aşağı düştü.
Ya suya tutun. Ay.
Bütün eşyalarım gitti.
Ne vardı üstünde?
Bir sürü eşya. Kazmam vardı. Baltam vardı.
Aga be.
Bir sürü odunum vardı. Bir sürü toprağım vardı. yirmi beş tane toprağım vardı.
Şu malzemelerimi sandığa koyayım. Kal.
Ben de bir malzemeleri yap.
Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Ee, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizden gene çok güzel like ve çok güzel abone sayıları bekliyorum. Ee, şimdi ben ne yapacaktım lan? Oğlum ben ne yapacaktım? He. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir bölme hazırlamıştım. Oo, içeriye iki tane hayvan girmiş bu arada. Çok iyi. Bir tek domuz kalmış.
Ben soktum onları.
Çok iyi.
Ben Emir onları içeri girdi.
Ee, şimdi ben başka bir bölme daha yapacağım kanka. Böyle bölmeli demiştim ya ben. Şimdi buraya evimizi yapacağımız bölmeyi yapacağım. Ama bana meşe odun lazım bayağı.
Evet arkadaşlar. Şu an ben yine eşyalarım.
Kanka sen de al. Oy bayağı meşe odunu var lan. Çok iyi çok iyi.
Evet arkadaşlar şu anda ben kazıyorum. Bu ne lan? Ya inek çıktı inek.
İnek mi? İnek.
Bekle onları içeri sokacağım şimdi. Ve bunları besleyeceğim. Lan öbür inekler çıkmasın ama. Gel. Emir o ineği de içeri soktum.
Çok iyi. Oğlum bir türlü sabah olmadı la.
Demin, deminki eşyalarım ya. Bir sürü eşyam vardı.
Burada kaç merdiven var? Bir, bir, iki, üç.
Emir sana bir şey diyeceğim. kırk üç tane şeyimiz var.
Neyimiz?
Ee, işte neydi ya?
Kan bir şey diyeceğim. Şimdi evimizin e, zemini ve etrafı e, çimen olsun değil mi? Bahçe falan yaparız.
Evet.
Tamam ben e, etrafını çimen yapayım. Oğlum hala gece ya.
Evet. Evet, bir ya şey neydi? Sandık. Sandık çıkınca çok iyi oluyor.
Evet ya.
Arkadaşlar şu an ben kazıyorum.
Geçen baktım sandığa bir sürü şeyler çıkıyor sandıktan valla.
Arkadaşlar şu anda ben kazıyorum.
Ay düştüm. Suya tutundum.
Bir sürü eşya ne?
Oğlum suyu koymasaydık ölüyorduk. Ölüyordum. Vallahi suyu koymasaydık ölüyordum şu an.
Akıllılık yapmışız bak.
Bir de bir, bir şey diyeyim mi? Suyu çok iyi yere koymuşuz. Vallahi düştüm. Ölüyordum son anda suya.
Emir be.
Aa kanka yeni seviye.
Emir o.
Yeni seviyeye geçiyoruz. Taş seviyesine geçiyoruz. Yeni seviye.
Evet.
Artık taşa geçiyoruz. Çok iyi be. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yeni seviye. Artık taşa geçtik.
Emir al şu toprakları. Sandığa koydum. Koy. O elli dokuz tane şeyimiz var Emir toprak.
Çok, oha! Oha! Kaç tane topladın? Kanka bir şey diyeyim mi? Suyu çok iyi akıllılık edip almışız. Su olmasaydı şu an bütün malzemelerim gitmişti.
Evet.
Vallahi çok iyi akıl etmişsin onu.
Emir şu an Emir senin taş eşyaların var mı? İstiyor musun taş eşya?
Taş eşya. Ee, evet ya. Lazım.
Tamam.
Evet.
Biraz daha taş çıkarsa veririm sana taş.
Oo, kömür mömür çıkıyor Emir.
Oğlum çok iyi lan yeni seviye.
Evet. Öbür seviyeyi de geçeceğiz. Öbür seviye herhalde demir verecek. Hadi ya sandık çıksın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet arkadaşlar şu anda ben kazıyorum.
Şimdi buraya kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar sandık çıktı.
Vallahi ne çıktı içinden?
Şey, deri pantolon çıktı, taktım.
Kanka şu an hala şaşırıyorum.
Ne çıktı?
Az önce su, az önce su olmasaydı bütün eşyalar gitmişti.
Evet.
Vallahi su olmasaydı oğlum o suyu bir de çok iyi yere koymuşuz ya.
Evet arkadaşlar.
Son anda tutundum vallahi. Arkadaşlar vallahi bütün malzemelerimi kaybetmekten son anda ölümden döndüm.
Evet arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar şu anda ben koydum eşyalarımı.
Bir de az daha tutunamıyordum. Tam suyun e, ucundan tutundum yani.
Uy. Emir ancak iki tane demir şey şey yapabildim. İki tane şey kazma yapabildim.
Ne yapalım? Bir tane yeter ya. Bir tanesini sen alırsın işte.
Ancak Emir arkanda, Emir arkanda, arkanda.
Bir tanesini de ben alırım.
Emir arkanda.
Aldım.
O Emir, bu killerle ne yapacağız biz? Bayağı bir kilimiz var çünkü.
Ee, killerle kilden de bazı yapılar yapabiliriz belki.
Mantıklı. Evet arkadaşlar şu anda ben biraz daha eşya yapacağım.
Toprağın var mı kanka? Toprak.
Bakayım bir. Sandıkta dört tane toprak var.
Lan!
Lan! Lan!
Ne yaptın oğlum?
Lan! Emir orada önüme geçti.
Eymen seni var ya.
Emir özür dilerim.
Arkadaşlar yorumlarda Eymen'i linçleyin full. Full linçleyin Eymen'i.
Emir çok özür dilerim. Önüme geçti gitti.
Lan ne önüme geçmesi? Ben senin arkandan geçiyordum. Oğlum bütün eşyalarım gitti lan. Yazık lan bana.
Ya öf ya. Çok özür dilerim.
Acımasız.
Lan altın çıktı.
Neyse bir şey olmaz. Lan oğlum dur, sakın şeyle kazma lan. Deli misin? Oğlum bu demirle kazılıyor. Bizim demir kazmamız yok ki.
E nasıl, ne yapacağız?
Mecbur boşa gidecek o. Aa burada domuz var bir tane. Lan domuz aşağı düştü.
Ödeştik ya. Sen Arkadaşlar çok özür dilerim Emir'i aşağı attığım için.
Lan dur. Don, şey, demiri eliyle kırıyordu adam. Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar şu an
Oğlum graniti toprak zannettim lan.
kazıyorum arkadaşlar şu an ben. Ya bir sandık çıksa bari ya.
Arkadaşlar az önce o anı unutamıyorum. Eymen yüzünden bütün eşyalarımın yere düşüş sahnesini izledim az önce.
Arkadaşlar çok özür dilerim Emir'i yanlışlıkla attım.
Arkadaşlar şaka yaptım. Eymen'i sakın linçlemeyin yorumlarda. Ama niye yaptın yazabilirsiniz. Yazık değil mi Emir'e yazabilirsiniz.
Emir ne oldu biliyor musun? Sen oraya geçtin. Ben de sandığı açarken önüme geçti, şöyle vurdum sana.
Kanka bak tam suya doğru gidiyordum. Oğlum az önce suya tutundum diye seviniyordum. Şimdi sevinemiyorum ya. İki dakika sürmedi sevincim.
Hı.
Tam böyle sandığı açacaktım.
Ya bir tane daha demirimiz
Toprak var mı diye bakacaktım. Bir baktım adam bana vurdu. Suyu da kanka bak nasıl bir şey oldu biliyor musun?
Emir bir tane daha
Suya tutundum ama kaydım. Toprakları atsana bana.
Hmm. Toprak yok ki bende. Ay yedi tane varmış. Emir al şunları atıyorum ben. Sana kılıç yaptım.
Aman gene yanlışlıkla düşürme de.
Emir kılıç yaptım ha. İhtiyacım var mı kılıca yoksa benim mi olsun?
Benim şu an ihtiyacım yok yani, ben sadece alan büyütüyorum.
Abi benim tahta kılıcım var. Emir var ya bir tane daha demirimiz olsa altını kazabiliyoruz.
Harbi ya. Şu an iki tane mi var? Kanka ben senden uzaktan yürüyeceğim bundan sonra.
Evet.
Sen bana gelip yanlışlıkla gene bir tokat atma da.
Allah korusun vurayım öyle.
Lan sakın. Fırını şuraya koy.
Emir oradan tek...
Fırını şuraya koy. Ya koyduğu yere bak.
Niye?
Daha güzel duruyor yan yana durunca.
Aşağı düşüyormuş bir de fırın.
Aynen. Onu da aşağı düşür kanka. Sen zaten alışıksın bir şeyleri aşağı düşürmeye.
<laughs> Hadi ya biraz şey çıksın. Odun çıktı.
Bana şu an sadece toprak lazım alanı genişletmek için.
Kömür çıktı.
Oğlum bizim aslında bayağı eşyamız varmış lan. Ekmek yapayım mı ben? Bizim bayağı samanımız var.
Tamam. Emir bende bir tane kütük var, koyuyorum meşe kütüğü.
Buğdayımız da varmış. Allah ben senden uzak duracağım.
Bir
Vallahi sen beni gene aşağı fırlatma ya.
Emir yok atma. Demirlerimiz orada bir şey dursun.
Ee, kanka on bir tane ekmek yaptım. altı tanesini sana attım. Oğlum senin bir şeyin kırıldı lan bu arada.
Teşekkür. Ya işte o şey balta. Meşe ba meşe şeyim.
Ha.
Meşe şeyi. Lan kim kazıyor? Lan Emir sen mi kazıyorsun?
Bak kanka bende de olmuştu o. Kanka bizim ilk Skyblock, e, pardon tek blok bölümü, bölümümüzü izle. Orada da kendi kendine bloklar kırılıyordu.
Lan.
Bak görüyor musun?
Lan yeter.
Kanka e, birinci bölümü izle, birinci bölümde de kendi kendine kırılıyordu.
İzledim ben onu. Hatta izleyicilerimize gördülerse iyi seyirler yazdım.
Evet, iki bölüme de sen yazdın arda arda. Hayvanlarımız da burada. Oo, bir tane yavru da gelmiş. Bir tane inek de burada. Lan bir tane, ay yanlışlıkla ineğe vurdum. Oğlum bir tane bile samanımız yok ya. Şu ineği çekseydim.
Evet arkadaşlar şu anda ben kazıyorum.
Toprak var mı? Lan creeper! Eymen sandık lan, sandıktaki, sandıktaki, sandıktaki eşyalar aşağı düştü.
Lan Creeper çıkıyor mu?
Oğlum sandıktaki eşyaların hepsi aşağı düştü.
Hayır! Lan ben kazıyordum, Creeper çıktı.
Oğlum Creeper'ın ne işi var burada? Nasıl çıktı o?
Bilmiyorum.
Kanka bütün eşyalar gözümün önünde aşağı düştü. Arkadaşlar şimdi eşyaların düşüşü sahnesini tekrar izleyeceksiniz. Toprak var mı? Lan Creeper! Oğlum nasıl düştü lan o?
Evet.
Ben de düşüyordum.
Lan yanlışlıkla. Al.
Kanka gözümün önünde gitti bütün eşyalar.
Ya ne
Bir sürü odun vardı, çit vardı.
ya?
Oğlum Creeper çıkıyor muydu lan böyle?
Olmuş demek ki.
Dikkatli oynamamız gerekiyor. Ben tam aa Creeper dedim, patlama, patladı bir anda. Oğlum bütün eşyalar gözümün önünde aşağı düştü ya.
Demirlerimiz de gitti.
Nasıl? Aa!
Lan demir koymuştum.
Lan onları sen sandığa mı koydun?
Yok demirleri ben şey koymuştum ha fırına.
Kanka sen ölünce senin eşyalarının, senin eşyalarının bazıları da aşağı düştü bu arada.
Pişiyordu. Evet.
Pantolonun bana gelmiş al. Oğlum valla gözümün önünde eşyalarımızı kaybettik ya.
Ya. Bunu şurasınlar sende kalsın.
Tamam. Of vallahi ya. Bu neymiş arkadaş? Ha sende de ne eşya varmış?
Ya bir toprak çıksa ya.
Vallahi gözümün önünde bütün eşyalar gitti ya.
Ya.
Ben böyle creeper çıktığını falan bilmiyorum.
Evet arkadaş.
Ben daha burayı tamamlamaya çalışıyorum. Bura gitti.
Ben de bilmiyordum Emir.
Senin eşyaların, senin eşyaların bazıları da düştü.
Ya şu an
Sandıktaki bütün hepsi düştü ya. Gözümün önünde hepsi düştü.
Emir şu an altını kırabiliyorduk ölmeseydik.
Şu an var ya hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey. Aa, fırın da gitti. Oğlum biz ne yapacağız lan?
Hakikaten. Emir ben neredeyse tam set olacağım he.
Harbi onunla. Bütün setleri sen almışsın. Ee, kanka sende toprak var mı?
Emir şu etraf...
Toprakları bana at, ben tamir edeyim. Video video benden gözüküyor ya.
Emir
Boş gözükmesin. Arkadaşlar ben en iyisi e, burada blok kırdığımız kısımları falan e, ben hızlandırayım.
yok ki Emir ya.
Kan sandıkları bence sandıkları uzağa koyalım, uzağa.
Yakına koyma. Evet. Yakına koyma.
Arkadaşlar şimdi e, sandıkları biraz uzağa koyacağız. Çünkü az önce ne olduğunu gördük. Allah düşüyordu.
Emir önüme hala geçiyorum bak. Emir gece oluyor.
Arkadaşlar.
Zombi zombi spawner olmaz değil mi?
Vallahi creeper oldu ya, kesin bir cevap veremeyeceğim yani. E, bana bir tane şey versene. Toprak. Şuraları doldurayım.
Ne? Üç tane toprağım var şu anda. Emir şu an kazma tamam mı? Kazma. Geceleri zombi çıkabilir kazarsan.
Tamam.
Şu an ben bir eşyalar yapıyorum.
Oğlum vallahi kocaman patlamış ya bir de.
Crafter. Evet.
Ya sandıkların, sandıktaki eşyaların eşyaların gözümün önünde gidişi hala aklımdan çıkmıyor ya.
O çok kötü oldu. Emir sende şey var mı tahta? Bende iki tane var da.
Tahta mı? Bir bakayım envanterime. Bir tane çam tahtası var kanka. Attım şuraya.
Ya onlar bekle ben kazıyorum artık.
Bak şuraya attım, şurada. İneğin yanında.
Yes be. Demir kazma yapabiliyor. Şu an kazma tamam mı? Şunu sakın kazma.
Tamam tamam.
Emir nasıl yapacağız?
Neyi?
Bende iki tane iki tane meşe kütüğü bir tane de çam kalası var senin attığın.
Tam çubuk yap yap.
Hayır, crafter table.
Aa o da patladı değil mi? Ay pardon, envanter atacaktım.
E bu, şimdi biz demir kazma yapabiliyoruz ama yap, yapamayacağız.
Ya gitti ya. Demir kazma yapacaktık ne güzel. Ya iki tane altın çıktı Emir ya.
Hmm. Oğlum vallahi boşa gitti ya. Bütün eşyalar gözümün önünde gitti ya.
Evet. Arkadaşlar. Creep, Creeper'ı ifşalayın.
Creeper'ı döveceğim. Bir daha Creeper çıkarsa kanka yanlışlıkla seni atabilirim. Oğlum sen e, bana şeyin e, önemi... Bak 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 gene çıktı.
Emir adamsın. Beni ittin.
Oğlum ben olmasam ölüyordum lan. Benim, Allah'tan benim üzerimde önemli eşya yoktu.
Benim o kadar önemli eşyam vardı ki. Dört tane demirim vardı. Bir sürü şeylerim vardı.
Oğlum tam Creeper dediğimde geldi bir de. Oğlum ben olmasam vallahi bütün eşyalar gidiyordu kanka. Allah'tan benim üzerimde önemli bir şey yoktu.
Emir. Evet. Emir ben şuraları düzeltiyorum şu anda. Ya ne güzel yer yapmıştık.
Kanka bence bana teşekkür etmelisin.
Emir çok teşekkür ederim.
Oğlum vallahi var ya, sırf e, artık eşyalarımız gitmesin diye vallahi bütün gücümle seni sana vurdum, seni çıkardım, böyle önüne atladım.
Arkadaşlar yorumlara Arkadaşlar Emir'e yorumlarda adamdır yazın.
Arkadaşlar e, yorumlara şey yazın. Eymen ve Emir adamdır yazın. Ve bunu yazanlar da adamdır. Yazmayanlar da adamdır. Hepiniz adamsınız. Lan örümcek! Git lan.
Emir niye aşağı attın? Onun ipini alıp bir şeyler yapar.
Aman boşver.
Balık koyup bir yere.
Biraz daha e, şey topla sen.
Ha.
Gene bir şey geldi. Git lan, git lan.
Emir bak sen aşağı düşüyordum bu sefer.
Oğlum benim üzerimde hiçbir şey yok ki.
elli tane taş var bende. Bir tane crafting table yapabilseydik.
Sandığa koysun. Aa e, bir tane e, crafting table yapamıyoruz ki oğlum hala. Odun çıkmıyor ki. Biz bittik bu arada. Aa var var, yapabiliyoruz yapabiliyoruz yapabiliyoruz.
Büyük. Yap çabuk koy bir yere. Yap çabuk koy bir yere. Yes be inek adamsın inek adamsın. <laughs>
<laughs> Deli misin oğlum sen?
Emir
Adam ineği, in, ineği överken ineği öldürdü lan. Deli.
Emir yanlışlıkla oldu valla.
Kan crafting table'ı uzak bir yere koydum. Adam ineği överken ineği öldürdü.
Bir.
Bu nasıl bir şey arkadaş?
<laughs> Tam bir çılgın ya. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Çek.
Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, tek bir sonraki videodan görür bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.